Merhaba arkadaşlar, ben Slayer'dan Okan. Bugün Minecraft'ın birinci videosuyla karşınızdayım. Bu bir ilk izlenim videosu falan olsun diye düşündüm ama tabii ki öyle bir şey olmayacak çünkü neredeyse herkes biliyor bu oyunu. Benim de bundan yaklaşık 1,5-2 sene önce oynadığım bir oyundu. Son olaylardan sonra çekme gereği duydum. Yani video çekme gereği duydum. Evet arkadaşlar, İlker de birazdan bize katılacak. Bildiğiniz gibi Warp Lapislerdeyim. Hepiniz şey yapmışsınızdır. Ben bir dakika koydum, biraz sesini kısayım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bunu söyleyeyim öncelikle. Arkadaşlar bu son zamanlarda çıkan diğer Minecraft olayı ve oyunun gerçekten büyük şiddet içermesi. Yani görüyorsunuz yani nasıl bayağı büyük şiddet. Şu lapislere yapılan zulüm zaten inanılmaz. Ama onlar bizi çekiyor. Her zaman yenileniyorlar. Yani bunu efendim videodayız bu arada İlker.
Okan. Videoda mısın?
Ya İlker, ben de lapislere yapılan şeyi zulmü anlatıyordum bana arkadaşlar. Mesela oyunda geçen karımı kürekle dövdüm. Bunu da gerçekten yapacağım. Gerçek hayatta da taşıyacağım. Ya arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Diyorlar ki işte oyunda oyunu gerçek sanıp ufak bebeler şey yapıyor. 12 yaşındaki çocuk zaten bunu şey yapıyorsa, bak oynuyorsa tamam oynasın ya. 12-13 yaşındaki çocuk da oynasın. Oyun oynamak herkesin hakkı. Ama ya bu kadar boş bir çocuk yetiştiriyorlarsa zaten ebeveynlerinde bir sıkıntı var.
Ya şimdi sen şey yapıyorsun. İşte çocuğunu yetiştiriyorsun. Ona göre yetiştir yani. Düşünsene. Abi çocuğun bunu gerçek sanıyorsa senin sıkıntın. Hani burada 15, 16, 20 yaşında oynayan tanıdığım var benim bu oyunu. Hani Minecraft aslında bir yapboz oyunu gibi bir şey. Ne bileyim böyle çok dert ettiler bu oyunu ya. İlker sen bu konuda ne düşünüyorsun? İlker gitti. Galiba videoda tek olacağım arkadaşlar. İşte hem muhabbet ediyoruz hem ben lapis kırıyorum. Şu güzelim lapislere yaptığıma bak ya. Gerçekten.
Okan, server adres verir misin?
Altta var.
Sunucu adına ne yazacağız?
La orası Minecraft sunucusu kalsın ya. Allah'ım. İlker sen Minecraft'a ilk girişin mi Allah aşkına? Yapma bunu. Keşke Uğur geleydi de Uğur'la çekelim. Uğur da arkadaşlar 3 kişi olacaktık. Yapma şöyle şeyler videoda. Uğur gelecekti. Uğur'u tanımıyorsunuz. O da bizden biri. Arkadaşlar TeamSpeak 3 sunucumuzu açtık hayırlısıyla. 128 kişilik bir sunucu. Şu anda bize yetiyor. Ve artıyor da yani. 30 level oldum bu arada. Kazma mı bassam? Aa dur. Join varmış madenci. Hızlıca oduncu. Arkadaşlar evet lapis yenilendi bu arada. Ben bu arada şuradan ben biraz daha para kasarım. Madenci biraz geç açtık ama olsun. Runner falan filan. Yani şu an sunucu kaç kişi? 2 kişi. Bu arada arkadaşlar 1.8'de oynuyorum. Para vermiyor mu? Ha veriyor. Şimdi level atladıkça para veriyor. Yo hayır. Normal bir para veriyor. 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 Evet arkadaşlar. Bu bölüm biraz daha muhabbet amaçlı olacak. <coughs> Ben size kısaca hani bilmeyen arkadaşlar İlker gibi evet, İlker sesi.
User disconnected from your channel.
İlker dayanamadı.
Arkadaşlar Minecraft hayatta kalma oyunu aslında ve sunucu sahiplerinin değiştirdiği bir oyun. Hunger Games falan, açlık oyunları.
User joined your channel.
İlker nerelerdesin ya? Bütün video sensiz oldu abi söyleyeyim. 13 kişi var şu anda sunucuda. Ben bayağı para kastım ha. Oha, para bugün girdi. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar zaten? Umarım gerçekten sesim falan kaliteli geliyordur. Yoksa ben sıçtım. Evet arkadaşlar, Facebook'ta bir şey paylaştık. Yeni yüzümüzle karşınızda olacağız dedik. Eski videolarda yaptığımız amatörlükleri yapmayacağız. Arkadaşlar videoyu birkaç dakika durduruyorum. Telefonum çalıyor, geliyorum. Evet arkadaşlar döndüm. Buğra şu an telefonda. Zengin biri olduğum için çaldırıp kapattı yine fakir.
<laughs>
Umarım size sesi net gelir. Hani o da muhabbete katılsın. Ha Buğra, sana şu Diren Minecraft olayını anlatayım ben.
Anlat bana.
Kanka böyle Sosyal Bakanlık mı neydi? Onun şey Sosyal Güvenlik Bakanlığı mı?
<laughs>
Ya öyle bir olay var işte. Onlar şey Aile ve Politikalar Bakanlığı. Şu an düzelttim. Aile Bakanlığı. Ya tamam, ismini bilmiyorum.
Bakanlığının bakanlığı.
Ya bir bakanlık işte arkadaşlar. Şey demişler. Buğra'ya anlatıyorum, size anlatmıyorum. Siz biliyorsunuzdur zaten. Yalnız ben evet harbiden şey yapmışım. Kazıyorum kazıyorum. O almıyor almıyor.
Kazıyorum kazıyorum çıkmıyor.
Harbi öyle oldu ya. Şu yemekleri de at boşver. Şunları herkes topla. Ulan var ya, diğer oyunlara alışmışım anasını satayım, şey yapıyorum ya. Kazıyorum kazıyorum çıkmıyor çıkmıyor. Kazıyorum kazıyorum çıkmıyor. Arkadaşlar Minecraft'ın ikinci bölümünde Buğra da olacak. Buğra ile çektiğimiz
İnşallah amin.
ikinci video olacak. TeamSpeak 3 sunucumuzu açtım dediğim gibi altta IP vereceğim. Söylemedim sanırım. Bu nereye satıyorduk ya? Bayağı değiştirmişler Minecraft'ı. Ben 1,5 senedir oynamıyorum.
Bir buçuk senedir.
Ciddi 1,5 senedir oynamıyorum ya. Ne diyor? Repair 70.000. Her şey repair 70.000 diyor. Ben satacak bir yer bulmam lazım. Selam evet.
Aa, böyle bari biraz diye bak.
Takipçilerin o lapise satmıyor, slash satmıyor. Ulan var ya. Ne kadarmış? 64 64 tane lapisimiz yok diyor. Bu hakaret bildiğin ya.
<laughs>
Ciddiyim hakaret. Ha, al yaptım işte 64 tane lapis. Ne oldu? Ben niye buraya geldim ya geri? Neyse buradan satılmıyordur umarım. O bayağı evet. 13.000 ha.
Ya o değil de gözlüğün camı kirlenmiş önümü görmüyor.
<coughs> Buğra gözlük takmaya başladı za ezik. <coughs> Ay ben var markete gideyim bu arada.
Yapacak bir şey yok. Hadi.
Arkadaşlar ikinci videoda İlker olacak bundan sonra. Zaten video İlker de düştü zaten.
User in your channel timed out.
<laughs> Abi adamın düştüğünü ben buradan duydum ya.
Vallahi mı?
Evet.
Yakınsın da o yüzden.
User channel'da ne dedi? Drop mu dedi? Bir şey dedi abi. Ay time out dedi.
Ha, tamam. Bir Diamond Pickaxe 3000 liradan aldık.
User channel'da time out.
Anız 3000 lira ya. Boru değil bu ya. Var.
İkisini de yazdım.
Ench'e gidelim. Enchantment basalım. Fakir Leader mıydı ismi neydi? Arkadaşlar videolara B izlenme... Oha bir dakika. Lapis lazuli. Oha 3 tane lapis. Bir şey patladı. Allah'ıma bir şey patladı. Ben niye bunu koyuyorum? Beyinsiz miyim ben ya? Kırılmazlık. Oo, kırılmazlık 3, verimlilik 4 geldi. Videonun hatırına. Valla of. Neyse chest'i açalım da şu dandiği chest'e koyalım. Evet arkadaşlar var. Lapis'e gidelim. Çatır çatır lapis kasalım. Biraz para yapacağım arkadaşlar. Bu arada oha oyun bug'a girdi.
Aa, buradaki büfeyi kaldırmışlar.
Nerede?
Ha?
Yani harbiden ezan sesiyle doldu bu video ya.
Ha?
Ezan sesiyle. Arkadaşlar ben bir dakika o videoyu durduruyorum. Oyun bug'a girdi. Bir elok. Evet arkadaşlar döndüm. Allah'ım.
Sağ taraftaki paneli gördüğünüz arkadaşlar delirdi böyle, kafayı buldu panel. Sunucu bile beni sevmedi abi ya. Yalnız ha, ezan harbiden beni trolledi yani. Çok saçma.
Ezan mı?
Çarpılacağım vallahi çarp. Ay
Ezan nerede okunuyor?
ezan mı okun? Ezan duymuyor musun Burak?
Ha, değil mi? Benden mi bahsediyorsun?
Tabii yok kanka, aynı ilde olmadığımız için sadece senden
Yok kanka onu ben yapıyorum ya.
bize doğru, bizim eve geliyorsun, bana laf yapıyorsun ya.
Ezan yap.
Aslında Burak hazır gelmişken bir vlog çekebiliriz.
Videomu çekelim.
Vlog.
Tamam.
Dur lan şuradan bir ışık yeri açalım. Görmüyorum.
Dur bir şey yaptık getiriyorum.
Tamam.
Ha, Allah kesin camı kendisini görmüyor.
<laughs> Evet arkadaşlar buradan da abi bir dakika çarpıldım vallahi çarpıldım. Arkadaşlar ben nereden yapılıyordu? Oha pelerin mi var? Yo pelerin yok. Beni mi dolandırdın oyun? Hani pelerin vardı?
Ay.
İkinci bölümde pelerinle geliyorum falan. Şakaydı bu arkadaşlar.
İkinci bölüme 5 tane olarak geleceğim. Evet Süpermen. Ellerini bil.
<coughs> Pelerini olan herkes olabilirim yani.
<laughs> Aynen.
Arkadaşlar biz baya, evet yine ben izleyiciyle muhabbeti kestim. Ya ben bu aralar bunu yapıyorum. Biri Buğra sen niye videoya salça oldun ya?
Ben ne yaptım abi sen gel dedin.
Sen gel yüzüne kapatmak istemedim belki telefonu nezaketten. Yok kanka video çekiyorsan ben kapatayım demen lazımdı belki.
Ha öyle demem mi lazımdı?
Neyse artık geçti videosu.
Ha artık neyse oğlum neredeyse zaten size geldim hani.
Geldim mi?
Kafadan da pek şey değişmeyecek.
13 level madenci olduk la bu arada.
Ha birazdan
Aa, arkadaşlar ben nereden nereye geldik Buğra biz ya? Ne anlatıyordum ben en son? Konuyu değiştirdim.
pelerin
Saptırdım.
o insana pelerin oyunu oynamıştı.
Evet ben bilmeyen arkadaşlar için şu şeye devam edeyim. Böyle bir Kanal D'de çıktı sanırım. Adamların reklamı yap. Paramı isterim. Doğan Holding.
Vallahi kim o kim o?
Tabii.
Vallahi adamın ismini bilmiyor musun sen yani?
Tabii.
Oğlum bizim bir tane arkadaş var dedi. Ben asla şimşek şimşek şimşek.
Çek.
Ne yaptı? Ailesi trollemiş lan çocuğu.
Oğlum çocuğun adı öyle. Ama şimşek şimşek şimşek. Çok ya.
Ya beni yiyorsun değil mi lan? Çocuk hayata 10-0 geriden başlamış.
Ya Okan, şu an o kuaförün önünden geçiyorum Okan.
Ha şu kuaför.
Ha, o kuaförün önünden geçiyorum işte.
O zaten o teşekkür ettiğim videoyu kaldırdım ya.
Aynen.
Ya bize yaptıkları çok ayıptı. Şeref.
<laughs> Bir baktım küt diye.
Oha bir yere doğru gidiyoruz. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Aa buraya kadar. Ya işte dünyaya bakış açım 1, 2, 3, 4, 5 blokluk arkadaşlar.
Bak.
5 blok ya sadece 5 blok bana bir engel olmadı dünya. Arkadaşlar ben birkaç kanalda gördüm bu bilgileri. Bir kanalda gördüm galiba, bilmiyorum. Minecraft'ın dünyası gerçek dünyadan 3 milyon kat daha büyükmüş.
Şey nedir o şey.
Şeyde Buğra, şeyde yapma şeyde.
Kanal dışında vermek istemiyorum da nasıl söylerim onu bilmiyorum.
Tamam ben biliyorum, ben izledim çünkü videoyu. İzleyen de olmuştur yani.
Minecraft hakkında bilinmeyen bilgiler falan filan.
Ya tamam şimdi herkes gitti aradı zaten. Susar mısın?
Abi mesela Creeper'ın doğumu yapmaya çalışırken ortaya çıktı.
Aynen arkadaşlar, Creeper aslında domuz yapmaya çalışırken
Kod hatası.
kod hatası sonucu çıkmış. Değişik bir şey olmuş, sonra yeşile boyamışlar.
Sonra yeşile boyamayacak mesela.
Sonra Buğra hatırladıklarını söyle.
Ha. O, bilmiyorum. Ha, oyunu kaç? Türk parasıyla 5,5 milyara yok 5,5 milyon dolara mı satılmış?
<coughs> Ya, lan hayır lan 5,5 milyon dolar değil.
Çok güzel.
Adam 75 milyon dolara şey almış lan kendine. Yalı mı deniyor onlara? Oha ben yine coştum arkadaşlar.
Lan şimşek şimşek diye isim mi olur ya?
Abi çocuğun reklamını yaptın, susar mısın?
Abi ama çocuğun ismini duydum. Bizim dedim kendine.
Aa şerefsiz çaldı lan. Oğlum seni döverim ha. Vur vur vur. Allah. Oo.
Evet Okan bize ne zaman GTA 5 çekmeyi düşünüyor?
<coughs> GTA 5 mi?
Evet.
Tabii tabii. GTA 5 benim bilgisayar kaldırır kanka GTA 5.
Evet. O benim bir bilgisayar var, PlayStation'dan iyi.
Bilgisayar çıkmadı ki GTA 5. GTA 5 bilgisayar çıkmadı ki daha. Sen beni mi yiyorsun ya?
<laughs>
Videoda boşluğuma denk getirip bana bak rezil etmeye çalışıyor beni. Görüyorsunuz değil mi?
Abi Şey.
Yalnız var ya, izleyenler bu videoyu hiç izlemeyecekler ha.
Niye?
Sadece lapis kastım çünkü videoda.
Neyi kastı?
Lapis.
Kapit mi?
Aynen, seninle muhabbet ediyoruz. Arkadaşlar muhabbet videosu, hani vlog gibi düşünün bunu. Sadece altta Minecraft oynuyor. Oyunun seslerini kısayacağım.
Aynen. Tamam.
<coughs>
O kadar sorular yok gelsin.
Aynen. Aslında bak gerçekten bu mantık güzelmiş lan. Lapis kasarken ben soruları okuyabilirim. Evet, ilk gelen soru yok.
Değil mi? Abi çok kötü bir duygu. <laughs> Vlog yapıyorsun. Evet arkadaşlar. Bir part 1. İlk soru yok.
<laughs>
Çünkü daha önce soruları sevdiğimleri
Evet arkadaşlar. Kanka sonunda böyle. Evet arkadaşlar, Slayer oyundan bu şöyle mesela giriyorum. Evet arkadaşlar, Slayer oyunda vlog ile karşınızdayız.
Kapıya.
İlk sorumuz yok. Evet arkadaşlar, Slayer oyundan bugünlük bu kadar. Sen misin?
Evet.
Tamam, bekle 2 dakika kapıda.
Abi böyle daha kapı çıkmış.
Bir dakika, tamam kardeşim gidiyor zaten. Ya evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandıralım. Buğra geldi şimdi, laga laga yapar yeter. Zaten videoyu yandan trollediği yeter.
Benim mi?
Evet tamam, kapat telefonu, kapat ya.
Bekle geliyorum yanına.
Tamam lan, kapat telefonu.
Bekle ya. Konuşuyorduk. Sohbet ediyoruz.
Lan eve girmiş, arkadan sesi geliyor, telefonu <laughs> açık bırakıyor ya. Hoş geldin kanka.
Geldim mi yoksa gelecek mi?
Evet arkadaşlar, Slayer oyundan bugünlük bu ya ben her zaman bugünlük diyorum, günde 3 video attığım oldu. Tabii o videoları silmek zorunda kaldık.
İnsan bak şimdi bitti.
Evet arkadaşlar, Slayer oyundan şimdilik bu kadar. Şimdilik. Bak şimdilik diyorum. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın, esen kalın.